Evet hemşerilerimiz, bugün Sinop etkinliklerindeyiz. Şu anda Gerze Dernekleri stadındayız. Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Sayın Hasan Tahsin Usta burayı ziyaret etti. Evet, kendisinden günün hakkında bilgileri alacağız.
Bu Gerze çay. Ama çok dolduruyorsun bunları biraz. Merhaba, hoş geldiniz. Çok doldurunca hem tasarruf etmiş olursunuz hem de içmesi kolay oluyor.
Başkanım, kısa bir konuşma yapabilir miyiz?
Bugün İstanbul'un en güzel yerinde, Türkiye'nin en güzel şehriyle insanlarımız bir moral buluyor, buluşuyor. Sinop günlerinde bir vesileyle bir aradayız. Elbette Anadolu'nun her tarafını gezip görmek, bilgi sahibi olmak, buradaki güzelliklerin mutluluğunu yaşamak her zaman herkes için mümkün olmuyor. Ama Sinop İstanbul'a gelmişse bu fırsatı kaçırmak da elbette bizim için önemli. Burada bulunmak, buradaki hemşehrilerimizi, dostlarımızı, tanıdıklarımızı, Sinop'un güzelliklerini, yöresel etkinliklerini burada canlı olarak görmek de bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirmek için buradayız. Hemşehrilerimizle birlikte bir aradayız. İstanbul'un aslında bu yoğunluğunu, yorgunluğunu, meşakkatini bir kenara bırakıp hemşehrilerimizin bu güzellikleri yerinde görmesini tavsiye ediyoruz. Buraya davet ediyoruz. Sinop'a gidemeyenler, Sinop'un özelliklerini bilmeyenler bence bu fırsatı kaçırmasın diyorum.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim başkanım.
Ayancık güzelleri, ayancık güzelleri.